Quantum P C'den hepinize selamlar dostlarım. Bu videomuzda size giriş, orta ve üst seviyesinde monitör tavsiyelerinde bulunacağım arkadaşlar. Son dönemde bana e, arkadaşlarımızdan abi şu monitör olur mu, şu monitörü şu kullansam olur mu diye çok soru soran arkadaşlarımız olmuştu. Ben de onlar için bir rehber video olsun diye e, hem giriş seviyesinde, orta seviyede ve üst seviyede olmak üzere üç dört kategoride monitör tavsiyelerinde bulunacağız arkadaşlar. E, giriş seviyesinde önereceğim tek monitör var şu anda aslında. E, normalde T N panelli birçok monitör buraya ekleyebilirdim arkadaşlar. T N paneller biliyorsunuz oyuncu e, monitörüdür. Ghosting olmaz e, ve ekran yırtılmaları falan olmaz ama oyundan başka hiçbir şeyde kullanamazsınız. Peki T N'in alternatifi, alternatifi nedir? I P S arkadaşlar. I P S monitörlerinde ghosting olmaz ve e, görüntü çok nettir, gayet keskindir e, ve renk doygunluğu da oldukça güzeldir. Ama I P S panelli e, monitörler T N'den her zaman pahalı olur. Buraya on tane, on beş tane T N panel ekleyebilirdim ama dediğim gibi yedi yüz sekiz yüz T L, dokuz yüz T L para verip de T N panel alana kadar bin T L'ye Acer'ın K A iki yüz kırk iki Y B I monitörünü alıp bin seksen T L'lik fiyatıyla hem I P S hem yetmiş beş hertz hem de bir M S'lik bir monitörü almış olursunuz. Günlük kullanımda ve normal oyunlarda da gayet performanslı bir monitör olacaktır arkadaşlar. Monitörümüzü şöyle hızlıca bahsedelim. Monitörümüz bin seksen p full çözünürlüğe, H D çözünürlüğe sahip, yetmiş beş hertz'lik tarama hızı olduğunu söylemiştik. doksan üç P P I piksel yoğunluğu, sıfır nokta yirmi yedi milimetrelik piksel aralığı var arkadaşlar. Yine bir tipik kontrastı var. iki yüz elli C D I parlaklığı ve sekiz bit renk derinliği var arkadaşlar. yüz yetmiş sekize yüz yetmiş sekiz derecede görüş, görüş açısı var ki gayet geniş. E, bu açıdan da film izlerken de video izlerken de tele-, monitörümüzü rahatlıkla kullanabiliriz. H D M I portu var arkadaşlar. DisplayPort çıkışı yok monitörümüzde. Ama H D M I'den de yüz kırk, yetmiş beş hertz çok rahat bir şekilde zaten alabiliriz. Monitörümüzün genel özellikleri bu şekilde ve gayet kaliteli monitör. Giriş seviyesinde alabileceğimiz bin seksen T L'ye alabileceğimiz güzel bir monitör arkadaşlar. İkinci seviyesi yirmi dört inçte yine, e, alabileceğimiz girişin üst seviyesinde, bir tık daha üst seviyesinde iki monitör tavsiyemiz var. Bunlar da yirmi dört inç yüz kırk dört hertz ve yüz altmış beş hertz olarak, e, karşımıza çıkan H P ve Rampage monitör arkadaşlar. Bunları karşılaştırma olarak ekledim. Şimdi, e, bu iki monitör yirmi dört inçlik, e, genişlik boyutuna sahip. yüz kırk dört hertz'lik olan H P, yüz altmış beş hertz olan Rampage arkadaşlar. I P S panelli yine bir M S tepki süreli, e, altmış, e, santimlik boyutu olan H P, elli dokuz nokta dokuz santimlik olan da Rampage olan arkadaşlar. Piksel yoğunluğu e, yanılmıyorsam Rampage'in biraz daha fazla, yüz altmış beş hertz olması da bir tık daha ön plana çıktı gibi, çıkıyor gibi gözüküyor. Fiyatları da birbirine çok yakın zaten. bin üç yüz seksen sekiz T L fiyatıyla şu anda Rampage yüz altmış beş hertz, bir M S tepki süreli I P S panelli bir monitör olarak gayet başarılı bir monitör. H P'nin de burada artı özelliği olarak ondan farklı olarak üç yüz elli G D I parlaklığı var arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Parlaklık da çok önemlidir. Yani aralarında ben parlaklığı tercih ediyorum derseniz H P'de alabilirsiniz. Veyahut da ben yüz altmış beş hertzlik Rampage'i tercih ediyorum derseniz de Rampage R M iki yüz otuz altı Reaper'ı alabilirsiniz arkadaşlar. Genel özelliklerinden şöyle hafif bahsedelim isterseniz. H P monitörümüzün yanılmıyorsam pivot özelliği ve aşağı yukarı eğim özellikleri var ama Rampage, Rampage'de bu özellikler mevcut değil arkadaşlar. Rampage'in normalde standı sabit ve sadece öne arkaya belli bir açıyla oynama özellikleri mevcut arkadaşlar. Şimdi stand özelliklerine baktığımızda evet, H P'nin doksan derece pivot özelliğinin dahi olduğu, geriye sağa sola üç yüz altmış derece dönebildiği ve aşağı yukarı hareket edebildiği görüyoruz. Rampage'de ise stand sabit olduğu için hiçbir şekilde öne arkaya eğilmesinden farklı hariç bir esnekliği yok arkadaşlar. İki monitörde de fiyat performans açısından giriş değil orta seviyede yüz kırk dört hertzli bir M S'li oyuncu monitör olarak bence güzel bir seçenek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü tavsiyemize geçelim. Üçüncü tavsiyemizde monitörümüzün boyutlarını biraz daha artıracağız ve yirmi yedi inçe geçeceğiz. yirmi yedi inçte iki tane farklı kategoride tavsiyem olacak sizlere. Birincisi bin seksen p Full H D çözünürlükte, diğeri ise iki K'da. iki K'da en üst seviyesi artık. yirmi yedi inç zaten aslına bakarsanız olması gereken çözünürlüğü iki K'dır. Çünkü yirmi yedi inçlik ekran, benim de şu anda yirmi yedi inç ekran kullanıyorum. bin seksen p Full H D çözünürlükte kullanıyorum ama e, renk e, doygunluğu olsun, e, piksel aralığının biraz tabii ki e, çözünürlüğün düşük olmasından dolayı, geniş olmasından dolayı olsun, hafif kayıplar yaşanabiliyor. iki K'da tam doygun oluyor bu e, ekran çözünürlüğü. O yüzden e, öncelikle bin seksen p'den bahsedeyim çünkü fiyat performans olarak bahsettiğimize göre öncelikle düşük olan bahsedelim. İki tane monitörümüz var. Birisi Lenovo'nun, birisi de Acer Nitro'nun arkadaşlar. İkisinin de kullanıcı yorumlarından aldığı puanları yüzde yetmiş iki gibi çok güzel puanları var. Fiyatları da birbirine çok yakın, çok fazla fark yok arasında. Lenovo bin sekiz yüz yetmiş T L, Acer ise bin yedi yüz elli T L arkadaşlar. Karşılaştırmasını şöyle göstereyim ben size. Evet arkadaşlar, monitörlerimiz yirmi yedi inç, bin seksen p, bin dokuz yüz yirmi bin seksen piksel Full H D çözünürlükte, I P S, yüz kırk dört hertzli ve yüz altmış beş hertzli. Acer yüz altmış beş hertz aslında biraz daha avantajlı gözüküyor burada. Ee, tabii ki şurada gördüğünüz gibi farklı hemen siyah olarak işte işaretlenmiş. Dinamik bine bir kontrastları ve e, on altı nokta yedi milyon renk destekleri var arkadaşlar. Piksel aralıkları biraz farklı. Burada şimdi Lenovo'nun artı özelliği yine e, parlaklığında geliyor arkadaşlar. Lenovo dört yüz G D I gibi muazzam bir parlaklıklar, parlaklık verebiliyor ve S R G B'de yüzde doksan dokuz renk gamutunu desteklediğini söylemiş. Bu güzel bir özellik. Stand özelliklerine geldiğimiz zaman Acer'ın standı sabit, hareket etmiyor. Sadece ön ve arkaya bir hareketi esnekliği var. Lenovo'nun ise hem aşağı yukarı hem de geriye ileri hareket edebildiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Bu monitörlerde yirmi yedi inç Full H D olarak alabileceğimiz ve oyunlarda bize güzel bir şekilde e, oyun keyfi yaşatabilecek kaliteli monitörler. Birisi bin yedi yüz elli T L, birisi de bin sekiz yüz yetmiş T L arkadaşlar. Artı özelliklerini bahsetmiştik. Acer'ınki yüz altmış beş hertz, Lenovo yüz kırk dört hertz. Aslında Hertz arasında çok fark yok. Ee, ama G D I parlaklık olarak da Lenovo'nun çok üstün olduğunu söyleyebilirim. Tercih yine size ait arkadaşlar. Son olarak da yirmi yedi inçte ve iki K'da üç tane monitör tavsiyem olacak arkadaşlar sizlere. Acer, L G ve M S I bu defa devreye girdi. M S I'nin e-spor için özellikle dizayn ettiğini söyledi. yirmi yedi inçlik monitöre burada biraz dikkat çekiyor. Hepsinden de şimdi hızlı bir şekilde bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi bu monitörlerimizden M S I yüz altmış beş hertz, yine monitörlerimizin boyutları yirmi yedi inç demiştik. Çözünürlükleri iki bin beş yüz bin dört yüz kırk piksel iki K çözünürlükte I P S monitör. Acer ve L G yüz kırk dört hertzlik, M S I ise yüz altmış beş hertzlik monitör. Tepki süreleri monitörlerimizin bir M S, DisplayPort hepsinde de zaten mev-, mevcut. Yükseklik ayarı sadece Acer'da var galiba. Diğer L G'de ve M S I'de yükseklik ayarları bulunmuyor arkadaşlar. Stand özelliğine biraz sonra bahsedeceğiz. Bu üç monitörün de Q H D dediğimiz standart, yeni bir standartla monitör paneline sahip olduğunu görüyoruz. I P S. yüz dokuz P P i'lik piksel yoğunlukları var. Piksel yoğunluğu arttıkça görüntünün renk doygunluğu arttığı için bu oldukça kaliteli oluyor arkadaşlar. Onu unutmamamız lazım. sıfır nokta yirmi üç milimetre piksel yoğunlukları var her iki, her monitörümüzün de. Ve parlaklıklarına geldiğimiz zaman M S I üç yüz G D I, L G üç yüz elli G D I, Acer ise dört yüz G D I parlaklığa sahip. Parlaklık kısmında Acer'ın artısı var. Renk, e, derinliğine geldiğimiz zaman Acer ve L G'nin çok farklı bir özelliğe sahip olduğunu, on bin, on bitlik, e, renk gamutunu desteklediğini, yani sekiz artı iki olmak üzere on bitlik renk de, e, derinliğini desteklediğini, bu sayede bir milyar, bir milyar üzerinde renk gamutunu desteklediğini görüyoruz. M S I ise on altı yedi milyon klasik, e, renk, e, gamutunu desteklediğini görüyoruz. Yani bu, e, açıdan baktığımız zaman Acer ve L G, e, aradaki şu, e, ufak bir he, hız farkını, tarama hızı farkını düşünmezsek çok daha avantajlı olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Tabi, e, tercih yine size ait. Bu üç monitörün de stand özelliklerinden biraz bahsedelim, bağlantılarından bahsedelim, bitirelim arkadaşlar. H D M I bağlantıları var iki sıfır, iki tane her, her birinde de. DisplayPort bağlantısı var birer tane çıkışları ve, e, üç buçuk milim, e, jack yani ses çıkışları var. Stand özelliklerinden bahsedelim demiştim en son. E, stand özelliklerine baktığımızda monitörlerin Yükseklik ayarları sadece Acer'da var. Diğerlerinde yok. Diğer monitörlerde sadece geriye ve arkaya e, eğim e, özellikleri var arkadaşlar. Monitörlerimiz bu şekilde. Fiyatlarına baktığımız zaman da Acer'ın e, şu anda hem fiyat olarak hem de diğer özellikler açısından gayet diğerlerinden üstün olduğunu görüyorum. yüz kırk dört hertz ile yüz altmış beş hertz arasında çok bir fark yok arkadaşlar. Benim burada favorim her zaman için Acer olacaktır. M S I tabi tercih edenler olursa M S I alabilir. L G tercih edenler L G alabilir. Hem parlaklığı yüksek, hem renk derinliği çok yüksek, hem de diğer özellikleriyle diğer rakiplerine de yaklaşık aynı özelliklere sahip arkadaşlar. Evet, giriş, orta ve üst seviye olmak üzere sizlere dört tane farklı segmentte monitör tavsiyelerinde bulunduk arkadaşlar. Bunlarla alakalı bana soracağınız sorular varsa mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Ekstradan e, sormak istediğiniz, abi şunun özelliğinde şöyle bir şey var mıdır diye sormak istediğiniz bir şey olursa mutlaka yine yorumlarda belirtin arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayan dostlarımız abone olup bildirim zilini açarlarsa bu tarz haber, bu tarz haberlerimizden en kısa zamanda onların da haberleri olur. Ee, sevgi saygılarımla hoşça kalın.